Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Araç Laguna 2, arka torsiyon burcu şu gördüğünüz. Laguna gruplarında yan sanayi taktığınızda 6 ay gittiğini veya daha kısa sürdüğünü yazıyorlar. Biz de Renault marka aldık. İki tanesi 1500 civarında. Sanayiye sordum. Telefonla sordum. Laguna 2 var dedim. Arka torsiyon burçları değişecek dedim. Ve dediler ki telefonda 750 lira işçilik, işte dingilin ineceğini 750 lira işçilik, 250 lira da tornacı alır dediler. Yani şunu buradan çıkarması 5 dakika almadı. Yani 5 dakikaya 250 lira alsın, tamam, sorun değil. Sonra bunu değiştirmek için ustaya gittim. Usta bana dedi ki 2000 lira dingil inecek. 2000 lira dingil indirme parası işçilik. 1000 lira da tornacı alır dedi. Yani şimdi bunu çıkarmaya 1000 lira tornacı mı alıyor yani, ben anlamadım yani. Bir de kendi 2000 lira alması bunun toplam 15 dakika sürmemiştir yani bunu. Bunu buradan çıkarması, dingili indirmesi, bunu da buradan çıkarması zaten 5 dakika sürmüyor. Yani bunu şöyle bir aparat yapıyorsun. Bilmiyorsan öğreteyim sana. Bak bunu buraya yapıyorsun böyle. Buraya takıyorsun bunu. Tamam mı? Ondan sonra bu sacı da üstüne koyuyorsun. Bunu çektiriyorsun. Yani bu 5 dakikalık işe adam 1000 lira tornacı alacak diyor. Kendi de 2000 lira alacak. Yani bugün için bir emekli maaşı 7500 lira. Adamın alacağı para 3000 lira. Gerisini siz düşünün. Yani artık sanayinin geldiği son nokta bu. Herkes bundan sonra Amerika'daki gibi kendi evinde kendisi tamir edecek herhalde. Herkese hayırlı işler.